Azerbaycan'ın yüz yedinci Bağımsızlık Günü, Laçın'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Pakistan Başbakanı Muhammed Şahbaz Şerif'in de katıldığı konserle kutlandı.
El bilir ki sen menimsen. Yurdum yuvam meskenimsen. Anam doğma vatanimsen. Ayrılar mı könül candan Azerbaycan, Azerbaycan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'da yirmi sekiz Mayıs Bağımsızlık Günü etkinliğinde konuştu. Karabağ'daki zaferin Azerbaycan'ı daha güçlü ve müreffeh kıldığını söyledi.
bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan'da kurulan Cumhuriyet İdaresi nasıl istiklalin ve hür iradenin timsali haline geldiyse, Karabağ'daki bağımsızlık zaferi de bugün Azerbaycan'ı çok daha güçlü ve müreffeh kılıyor.
Etkinliğe Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le katılan Erdoğan, Can Azerbaycan ifadesiyle kardeşlik mesajı verdi. İyi günde de zor günde de Azerbaycan'ın yanındayız dedi.
Şimdi buradaki tabloda üç devlet, evet tek millet.
Karabağ'da artık kalkınma zamanı olduğunu ifade eden Erdoğan, Aliyev'in yalnızca bir zaferin değil, aynı zamanda barışın da mimarı olacağına inandığını söyledi. Etkinlik Hekeri Nehri kıyısında düzenlenen konserle sona erdi.
Muzaffer Başkomutan Sayın Aliyev'in barışın da mimarı olarak adını tarihe yazdıracağına inanıyoruz.